Datça Taşlık plajı. Datça merkezde yer alıyor. Eski Datça'dan sonra buraya geldik. Datça Taşlık plajı. Ayaz'cığım nereye geldik? Söyle bakalım. Datça. Evet, suyu pırıl pırıl, hiç dalga yok. Evet, hadi bakalım. Yüzelim şimdi.
Ama benim pilim olacak anne.
Plajın girişinden itibaren çekmeye başlıyorum. Sona doğru ilerliyoruz. Sona doğru ilerledikçe ileride jeotermal kaynaklardan gelen jeotermal sudan oluşan etrafı taş duvarlarla set oluşturulmuş mini bir göl var ve içerisinde balıklar var. Burada şifa bulmak isteyenler jeotermal su ile buradaki göle giriyorlar. İlerliyoruz. İlerlerken halk plajının yanında özel bungalovlu kafelerin olduğu, şezlong ve şemsiyenin ücretli olduğu kafeler de var. Konaklayabileceğiniz bungalov da var sona doğru. Plajın sonunda. Ahşap bungalovlar. Ayaz'cığım evet tabii ki de gel. Balıklara bak Ayaz'cığım. Bak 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 bak. Bir sürü balık var. Gel buradan bak gel. Ayaz'cığım bak.
Evet.
Baksana. Ayakkabılarımızı çıkıp burada gireceğiz. Ama birazdan gel. Mayonu giy, mayonu. Mayonu giyeceksin. Gel. Ablanın yanına yüz Ayaz'cığım. Ablanın yanına yüz hadi.
Burası Taşlık plajı. Hemen şu yokuştan indiğiniz zaman burası Taşlık plajı. Denizi kum ve taştan oluşuyor. Hemen şu yokuştan şu kısma geldiğiniz zaman Datça Meydan. Devam ediyorsunuz. Şu kısımda restoranların, barların olduğu kısım, şu kısım. Hemen şu yatın arka tarafı oluyor. Orası da çok güzel. Oradan da denize girilebiliyor. Kafeler, restoranlar, balık restoranları, hemen denizin dibinde masalar. Oraya geçebilirsek bugün bilemiyorum. Orayı da çekerim. Buradan rotamız Kızkumu. Marmaris'e geçeceğiz. Marmaris Kızkumu'na geçeceğiz. Ayaz'cığım, hadi dal bir kere dal.
Anne! Bulabilir misin?
Evet, dalar mısın?
Burada.
Hadi dal. Ayaz daldı. Aferin Ayaz'a. İlko hadi yüz. Aferin Ayaz, çok güzel daldın. Aferin. Aferin.